Merhabalar, bugün de sizlere on-page S E O'da ve hızlıca ücretsiz bir şekilde yararlanabileceğiniz bir siteden bahsedeceğim. SiteLiner nokta com. Bu sitenin avantajı Screaming Frog gibi tarama crawl işlemi yapıyor ama bu esnada da herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Bu güzel bir şey. Ayrıca e, arayüzü de işlevsel olarak güzel. Hemen sitemizi buraya yazalım. Örnek site olsun. Mesela diyeti nokta com. Sitemizi e, crawl etmeye başlasın. Bu daha önce etmişti. Ondan dolayı direkt bu ekrana geliyor. Yarısını etmiş. Bu da güzel tarafı. Kaldığı yerden devam edebiliyoruz. Bu da aklınızda kalsın. Hani e, arayüzü kapatmadıktan sonra e, buradan devam edebilirsiniz. Burada taramayı yaptıktan sonra böyle bir ekran geliyor hemen hemen. Kiminde değişebilir buradaki sayılar. Buradaki ekranda bakın Download X M L Sitemap, Site Report raporu ve farklı şeyleri indirebilirsiniz. Bu çok güzel bir şey. Direkt X M L olarak indirebilirsiniz ve müşterinize veya yaptığınız danışmanlık yaptığınız yere gönderebilirsiniz. Burada bizim bakmamız gereken kopya içerikleri bulmak. Duplicate content diye geçiyor. E, Broken Links de var ama Broken Links için biz bunu şu an bunu kullanmayacağız. Daha güzel bir araç var. Daha işlevsel. Bakın burada bizim yapmamız gereken şey hız ve işlevsellik. Ondan dolayı bu tarz araçları kullanıyoruz ve arayüzleri hızlı. Neyse, Duplicate Content'e basıyoruz. Bu kopya içerik. Sitede ne kadar çok kopya içerik varsa Google tarafından negatif etki sağlanır. Şöyle bir şey, kopya içeriklerden tamamen kaçamayız. Bu bilgiyi bilin. Burada bizim dikkat etmemiz gereken şeylerden biri kopya içerik yüzde on beşin üzeri olduğunda, ki bu intihalde de sıkıntı yaratır. Normalde bildiğim kadarıyla yüzde beş ile on arası izin verilir. Ama burada yüzde on beş üzeri intihal içeren bir şey bulduğumuz zaman veya kopya içerik kendi sitemizle alakalı, kendi iç kelimelerimizden onu değiştirmemiz iyi olur. Buradan bakıyoruz. İlk önce match percentage buraya basıyoruz. Ee, burada dikkat etmemiz gereken önemli şeylerden biri, bakın yazar kısımları, iletişim kısımları, e, sağlık ve yaşam, bu tarz kategorilere bakmayın. Bunlar pek önemli değil bu esnada. Çünkü bunların kopya içerik olmasının sebebi sitenin başka yüzlerinde de olması. Biliyorsunuz Generate Press'in altında kendiniz yazar içeriği ekletebiliyorsunuz. Orada yazar bilgilerinde e, istemsiz çıkıyor. Bunlara, kategorilere çok takılmayın. Çünkü bunlar arayüzde var. Ha, bir bloğun en altında yazar var. O yazar e, içeriği olduğu için duplicate olarak görüyor ama duplicate değil. Burayı anladığımıza göre bizim bakmamız gereken burada direkt sayfa. Yani direkt içeriğin kendisi. B beş vitamini örneğin bir sayfa. Bu deve dikeni, probiyotik kilo verdirme, GABA rehberi. Buradan yüzde on beş üzerine olanları bir bakın. Mesela bilişsel davranış terapi. Basalım. Şöyle bir arayüz geliyor ve size burada kopya ne kadar match ettiğini gösteriyor. Mesela üç yüz sekiz match diyor. Evet. Buradan kırmızı olanlar kopya. Gerçi bunları pek takmanıza gerek yok. Hani bunlar zaten kopya oluyor. Nisan ayında olduğunuz için Nisan. Buradan dikkat etmeniz gereken word, yani kelimeler.
E, tamam bu da çok sıkıntı değil. Buradaki kelimelere bakmanız gerekiyor. Mesela bu ortak olması, match etmesi sıkıntı. Çok benzer demek. E, buradan nasıl bulabiliriz? Buradan buna basıyorsunuz. Hangi durumlarda e, benzediğini gösteriyor. Mesela kaygı ve anksiyete bozukluğunda ki yazıda, bu daha demin önceki yazı bilişsel davranış terapi ortak kelimeler var ve üç yüz doksan dokuz tane ortak kelime var. Bunu kelimeleri optimize edebilirsiniz. Kaygı ve anksiyete bozukluğunda bilişsel davranış terapinin etkisi olduğu için büyük ihtimal bu buraya e, getirilmiş. Yani buradan buna değiştire, word'leri değiştirebilirsiniz. Bunu ChatGPT'den yapabilirsiniz veya araya virgül veya değişik spesifik şey yapabilirsiniz. Bu size fayda sağlar. Bu kadar basit yani. Aslında buradan yapmanız gereken bu. Bunu değiştireceksiniz. Böyle böyle intihallere bakacaksınız. Basit bir ve hızlı. Bakın arayüzü çok güzel. Çok sadelik çok önemli. Çünkü çok fazla bilgi var ve bu esnada fayda sağlar. Aynı şekilde ee, bakalım. Bakın aynı. Yine güzel bir performans. Çok fazla yok. Ben daha fazla bek- beklerdim. Belki yüzde on ikileri de yani zamanınız varsa. yüzde on iki aslında yüzde on. Şuradakileri falan çıkardığınız zaman. Biraz da doğal durması gerekiyor. Yani çok da fazla şey yapmayın. Yani aşırı optimizasyon için kasmayın. Fazla olmaması yeterli. Bakın burası büyük ihtimal burayı değiştirilebilir. Bakalım, hatta source'a bakalım. Bakın buradan alınmış. Hatta direkt view source derseniz direkt source'a gidiyor karşılaştırma yerine. Daha deminki bastığımız şey probiyotik. Burada benzer içerik görülmüş. Onu da bakalım hangisi? Burası. Bakın geride. Yani gördüğünüz gibi çok güzel bir e, işlevsel bir site ve ücretsiz. Yani bir S E O uzmanı veya S E O ile ilgilenen biri için çok güzel bir portfolyo ve güzel bir arayüz veriyor. Bunun dışında bir güzel ve herkesin kullanmasını istediğim eklenti var. Bu da işlevsel. İşlevselliğe önem veriyoruz ve hızlı olan şeylere önem veriyoruz. Çünkü zamanla yarışıyoruz ve ne kadar çok çıktı yaparsak o kadar iyi. Sonuç odaklı ve nesnel yaklaşıyoruz. Şimdi böyle bir sitemiz olduğunu düşünelim. Ve burada kırık linkleri bulmak istiyoruz. Bunu en hızlı nasıl yaparız?